Hanımlar hepinize merhaba. Şahane bir elbise modeli getirdim. Ürün seçimlerinde e, çok beğendiğim ve dört gözle beklediğim bir üründü. Boy uzunluğumuz nedir Gülnurcuğum?
Yüz kırk santim.
yüz kırk santim, dikimi, kesimi şahane. Özel bir tasarımı var hanımlar. Sizleri olduğunuzdan bir tık daha fit gösterecek bir tasarım. Şu şekilde her iki tarafında güzel desenleri var. Arkası da yine aynı şekilde düz. Yakamız e, degaje yaka. Kollarında şu şekilde nervür detaylarımız, dikiş detaylarımız var. İsterseniz fermuarını açarak da kullanabilirsiniz. Fermuarlı, çok kullanışlı. Birinci sınıf örme, çelik, e, mutlu kumaştır. İki renk seçeneğim var. Yeşil ve üzerimdeki vizon rengimiz. bir, iki, üç, dört beden şeklindeydi değil mi Gülnur?
Evet.
otuz sekizden kırk sekize kadar tercihiniz olabilir. Likralı esnek bir ürün. Sipariş için WhatsApp'tan veya D M'den sizleri bekliyoruz.